Bu sorunun cevabı kaçtır efendim?
Ali bugün on yaşındadır ve Ayşe'nin iki katı yaşındadır. Ali yirmi yaşına gelince Ayşe kaç yaşında olur?
altmış.
Efendim?
altmış.
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.
Gelince Ayşe kaç yaşında? on.
Nasıl buldunuz?
Çok basit.
on yaşında olur. Nasıl buldun?
Yani matematik işlemi yaparak.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
Eee iki yüz.
Yok amına.
Emin misin?
Emin değilim Ali'yim.
Ne kadar komik.
İki katıysa yirmi yaşında. O yirmi yaşına gelince yine iki katı kırk mı oluyor o zaman?
Yere düşme şakası yapıp da kızların götüne bakmıştım.
Döverim seni.
Aklıma şu an teyzemin saçına uyurken sürmemi sürmüştüm.
Çok hoşdur. Ama bana ne?
Ayıp yatakta olur, o da üstünü kapatırsın, ayıp olmaz.
En ayıp şey neydi? Öğretmenime kız ayarladık. Biz üçümüz.
At yalanını sikimin ananı.
Bir kız arkadaşımı birisi için satmıştım.
Allah belanızı versinler.
Şu anda çok utanıyorum. Bakmaz mısın lütfen? Sokak ortasında şu arkadaş alkol içtiğinde yürümemiz. otuz beş kere kustu.
Yok amına.
Meslek lisesindeyken bir kere hocamın çayının içine tükürmüştüm.
Geçen sene bir tane çocuğun ayağını kırmıştım kavgada. Ayağı kırıldı çocuğun. Sonra bir de tazminat davası açıp para aldım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bununla birlikte sınıf arkadaşımızın çantasını işedik.
Günlüğüne karşı cins olsaydın ne yapardın?
Ne yap? Bir günlüğüne karşı cins olsaydım ne yapardım? Herhalde direkt genel eve giderdim.
Ben de bütün kızlara kayardım herhalde.
Ondan sonra sabahlara kadar gerdek pompa.
Pompa pompa o o Ayşe Fatma bebek Fatma o o böyle de böyle.
Bir günlüğüne karşı cins olsaydın ne yapardın?
Erkeklerin duygularıyla oynardım.
İpnelik sendedir. Beklerim yani.
Ne oluyordu o?
Yani ben poliseksüelim. Yani daha sonra lezbiyen diyebilirsin.
Lezbiyen.
Evet.
O ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey ya.
Bir günlüğüne karşı cins olsaydın ne yapardın?
Ben büyük bir ihtimal bir tane iş adamına verirdim onu.
Önüme gelene verirdim abi galiba. O olurdu.
Herkese verirdim.
Memlekete bak anasını satayım. Kerhaneye dönmüş. Veren verene ya.
Eski sevgilinin yeni sevgilisine ne söylemek istersin?
Kaymağını ben yedim, yoğurdunu sen yala. Son kullanma tarihi geçti, haberin olsun.
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.
Eski sevgilinin yeni sevgilisine ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Ee, ben sevdim, eller aldı, al onun belasını versin.
Sus lan! Sanki boşak bir basıyor, çıkan sese bak.
Eski sevgilinin yeni sevgilisine ne söylemek istersin?
Onu babasına müjdeleyenin. Allah onu kahretsin. Evine ateşler düşsün. Gebersin inşallah mezarda ters dönsün. <laughs> Bu kadar yeterli.
Akıllısı beni bulmaz, delisi götümden ayrılmaz arkadaş.
Allah belasını versin yani, niye yeni sevgili yapıyor ki?
Var mı bir fikrin?
Eski sevgilinin yeni sevgilisine ne söylemek istersin?
Şey söylemek istemem, mutluluklar dilerim sadece.
Teşekkür ederiz. Eski sevgilinin yeni sevgilisine ne söylemek istersin?
Abi benim sevgilim olmadı ki hiç.
Al işte. Bana bir kamyon arkası söz söyler misin?
Alem kaşar olmuş, tost yapan yok be.
Sus lan! Sanki boşak bir basıyor, çıkan sese bak.
Hayaller Paris, yaşantım Somali. Senin adını buldum. Mokali mokali.
Mokali, mokali, mokali.
Sen kalbimde batan güneş, ben yollarda çilekeş.
Naber? Sana gelmediğim gün mazotumun bittiği gündür gülüm.
Bir daha söyle.
Sana gelmediğim gün mazotumun bittiği gündür.
Bir daha söyle.
Sana gelmediğim gün mazotumun bittiği gündür gülüm.
Bağırma lan milletin içinde.
Aragaz yaparım derinden, aklın oynar yerinden.
Kızlar gülüşüme, yollar gidişime hasta. Ama sen benim burada kalmama hastasın dayıcım.
Ne diyor bu?
Misafir çocuğu gibiydin, geldin dağıtın gittin.
Ben her gün kokunu öperdim, yazıp sustum sen.
Efendim bize gereksiz bir yeteneğinizi gösterir misiniz?
Hayvan taklidi yaparım.
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Şaşı yapabiliyorum gözlerimi.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Gereksiz bir yeteneğiniz var mı diye soruyoruz.
Var. Selamun aleyküm, adım Azrail. Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Çok da komik.
Telefonunuza gelen son mesajı okur musunuz?
Önce bakmam lazım ama.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Annemden gelmiş. Babam Merve'lere gitmeme izin vermiyormuş.
Mervelere izin verme, merveler kötü kötü, merveler zalim zalim.
Müdürler toplantısındayım Hüseyin abi. Telefonu açamıyorum.
Lan yedirtme lan bana müdürünü. Bana müdürünü yedirtme burada.
Telefonunuza gelen son mesajı okur musunuz?
Hemen okuyorum. Bana karı bul.
Astiktir lan. Biz düğmeci miyiz pezevenk?
Kanka gelirken iki paket prezervatif alır mısın demiş bana.
Susturucu susturucu.
Telefonunuza gelen son mesajı okur musunuz?
Tabii ki. Lan neredesin?
Lan neredesin? Neredesin? Attığı konuma sıçayım, yanlış atmışsın.
Aferin Keko.
Alo kuruş ver lan trek. Al bakalım.
Selamun aleyküm ey ahali. Yine ben geldim keşmi dedi biri.
En son ne zaman aşna fişne yaptınız?
Abi evleneceğim onun için önce.
Evleneceğim. Evleneceğim.
Tamam, hiç aşna fişne yaptınız mı?
Yok, karakterime yakıştırmadığım için hiç yapmadım. Bana göre değil.
Helal olsun ulan.
Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Aşne fişne deyince aklınıza ne geliyor?
Sevişme.
Meuzubillah din elden gitti ağam. Kızlar ozdu.
Aşna fişne deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Oynaşmalar falan geliyor yani.
Hiç aşna fişne yaptınız mı?
Yani uzak duruyorum.
Bravo, bravo! Aşna fişne deyince aklına ne geliyor?
Çok şey geliyor.
Arkadaşlarım haber veriyorum. Kardeşim hani ben sevgili yaptım. Senin yok mu fakir falan diye. Hani yengene haberin olsun. Gazete ilan veririm yengem falan diye öyle.
Sosyal ağlarının hesaplarını, şifrelerini alırım. Ondan sonra buluşurum. Eğer bir yanlışını görürsem de saldırırım.
Sikmeseler bari.
Rakı şalgama götürürüm. Açarım bir Müslüm Baba. Tamam işte. Öyle yani keyif.
Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler lütfen.
Sokağın ortasında bağırma. Mutluyum diye bağır.
Herkes duysun ulan. Seviyorum.
Şöyle gözlerine bir bakarım.
Senin var ya, seni öpeceğim.
Der yoluma devam ederim. Net.
Şiir okurum. Ben sensiz yaşayamam diyenlerden değilim. Ben sensiz yaşayamam ama senin gibi başkasıyla yaşayamam.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
En sık ettiğin küfür hangisidir?
Orospu.
Terbiyesizlik yapma ya. En sık kullandığın küfür hangisi?
Sikişik.
Sikişik. Ne kadar komik. En sık ettiğiniz küfür hangisidir?
Ananı sik.
Ananı sik.
Ayıp değil mi lan?
En sık ettiğin küfür hangisidir?
Amına koyayım.
Amına koyayım. En sık ettiğin küfür hangisidir?
Ananı sikeyim.
En sık ettiğiniz küfür hangisidir?
Amına koyayım.
Net cevap. Ee, peki sizin?
Evet, amına koyayım.
Bitmediniz amına.
Yok, etmiyorum.
Küfür etmiyorsun. Küfür kullanmıyorsun. Bir soru soracağım, bir soru soracağım.
Teşekkür ederim.